Hayatımın en güzel yanısın, ah başımın tatlı belası. Seni anlatacak kadar iyi değil hiçbir şiir ya da şair ben hariç. Yaşadığım en güzel anıdır seni öptüğüm ilk gece yarısı. Seni anlatacak kadar iyi değil hiçbir şiir ya da boş ver. Ben en çok sana yakışırım. Küssem yine barışırım, alışırım sandım da. Neyse ne, boş ver. Gidersen kalırım ben yarım. Sen kalbimin ilacı. Büyütme bu yangını ya, büyütme bu yangını lütfen. Sel olur hasret, zor olur özlem, çekilecek çile değil. Ah kalbim sana yandı da sönmedi hala. Senin umrunda değil gidersen. Kalırım yarımda, kalamam umutsuz mutsuz.